Bugün YunusLP kanalında canlar Pokemon serisine başlıyoruz efendim. Pokemon serisini istiyordunuz istiyordunuz artık YunusLP kanalı yapacağız. Tabi bu seriye like atıp kanala abone olursanız devamı gelir değil mi? Yanlış mıyım? Ne vuruyor?
Aynen öyle.
Daha yeni başladık. Dakika bir gol bir. Şimdi Yusuf Emir, M tuşuna bas. Başlangıç Pokemon'unu seç. Evet canlar, direkt başlangıç Pokemon'umuzu bir seçelim bakalım neler olabilir. Ya ben Kanto kısmını seçmek istemiyorum ya. Ben ben bunu seçeceğim ya. Ben seçtim.
Nasıl seçtin ya?
Ben seçtim direkt oğlum.
Ha, bunların da kendi içinde şeyleri var.
Hı hı. Bir tanesini seçiyorsun. Seç bakalım ne çıkacak sana. Çok.
Aa bak bir tane çok klasmış bu.
Ben se umarım aynısını seçmedik. <laughs> üç deyince yere atıyoruz.
Seçtim.
üç, iki, bir.
Nasıl atıyordum?
R tuşu. üç, iki, bir at. Ya
<chuckles> Hayır ya.
ya aynısını mı seçmişiz ya? <laughs>
<chuckles> Ama çok klas duruyordu.
Evet bu arada ben ondan seçtim. Ee, taba basınca Hüseyin şu an haritada Pokemon'ları görüyor olman lazım. Görmüyorsan taba bastığın zaman büyük ihtimalle doku paketini kurmadın.
Ee, sadece isimleri yazıyor.
Evet işte o yüzden doku paketi kısmını onu kullanmış olman lazımdı. Ee, sen de var o normalde de kullanmadın sadece. Şimdi.
Kullanıyoruz o zaman.
Tamam sen kullansa ışınlanırsın bana ya. Ben burada canlar biraz etrafı araştırayım. Şimdi bu ne lan? Jigglypuff. Neyse bakarız bir ara. Şimdi canlar direkt e, oha oha çok fazla ekrana ekran şey geldi. Şimdi ne yapacağız? Bayağı bir araştırmaya başlamamız lazım. Güzel bir yaşama yeri için. Ben hemen şuradan bir bakayım. Köy buldum. <laughs> Süp.
Nerede buldun lan?
Vallahi köy buldum. Hiç şikayetçi olmam bir şey değil mi? Yani sıfır şikayet. Topladım bunları gidiyorum. Şimdi tabi bu köy biraz dengesiz yere yerleşmiş. Çarpık kentleşme var. Bunu yıkacağız. Bakayım.
Hayda.
Güzel bir şey varsa sıkıntı yok. Yani ben güzel bir yapı vardır diye düşünüyorum burada herhalde. Hiç olmazsa işimize yarayacak.
E, yokmuş demek ki.
Vardır ya. Bakayım. Bal kabağı var. Yani olduğu kadar. Bal kabaklarını da alırım yani. Şikayetçi olmam. Bize yemek lazım. Bize bize yemek lazım. Aa burada buğday buldum. Süper. Ver. Direkt ver. Ver direkt ver. Direkt ver. Güzel. Güzel. Etrafta hayvan dolu. Oğlum bu nasıl bir mağara lan?
Demirci yok mu demirci?
Vallahi göremedim bir şey diyeyim mi? Oyunu benim peaceful'da unutmuş olma ihtimalim ne kadar? Evet. <laughs> Diyorum lan burada niye yaratık spawn olmamış?
Tebrikler.
Bu arada Volbat falan e, etrafta takılıyor. Odun toplayalım ya direkt. Yani bir başlangıç malzemeleri üretmemiz lazım. Böyle olmaz yani. Hop otuz tane odunumu alırım. Ver. Beleş malzeme. Evi kendimiz yapacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Sen yapacaksın.
Evet onu ben yapacağım. Video arkasında yaparım onu büyük ihtimalle bu arada. Ee, bu kanaldayken canlar çünkü çok bu build'le uğraşmak istemiyorum. Onun için tık odun kırk tane. Oo enayi malı çöker. Şimdi. <laughs> Elinde sopayla bekliyor. <laughs> Aa, aa köylüye şiddet.
Köylüye vurdum ya senin yüzünden ya. Nasıl bir eşeksin ya.
Vallahi köylüye vurdu. Tamam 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 dur dur. Al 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 al. Al. Ö- öleceğim lan, öleceğim. Ha, yemek istemez misin yemek?
İş. Olur ver.
Al dur atıyorum, yakala. <laughs> Lan köylü.
Sen ulan Hayır dayı hayırdır ya?
<laughs> Yusuf dur, onların yanında.
Bir tane mi veriyorsun vere vere?
Oğlum toplu versem ne olurdu sence? Adam hepsini çökerdi düşünsene. Hop yiyor hepsini bir anda. Of çok iyi olurdu ya. Şimdi ben hemen bir kazma yaptım. Senin dilini yerim Liktung. Oğlum bir de bizim şey bulmamız lazım.
Yeme onun dilini de.
<laughs> Ha dur. Bizim bir de şey bulmamız lazım. Ee, bu Pokemon'ları yakalayabilmek için Poke topu için şey bitki. O bitkileri de bulmamız gerekecek. Onlar da ayrı bir dert.
Buluruz anam.
Anam buluruz diyorsun, tamam. Bu arada balta yaptım ben kendime, kazma yaptım. Ya böyle yaşanacak bir alan bulalım.
Bana niye yapmıyorsun? Sıkıntılı mısın?
Oğlum yanımda değilsin bir yer. O ne lan?
Neyse ben kendime yaparım. Ben sana muhtaç değilim ya.
Çok farklı bir Pokemon gördüm.
Umurumda değilsin.
Ona onu bulmam lazım can, bir dakika. Sen ne Pokemon'usun? Çıkabilir miyim? Çıkabilir. Teşekkür ederim. Çok büyük. Nerede? Şurada bir burada gözüküyor. Aa, bu ne? Yusuf ilk defa böyle bir şey gördüm. Bakayım. Aa, evrim geçirmiyormuş. Bu arada bunları böyle nadir gördükçe elindeki Cobblepedia'yla sağ tıkla da şey yapalım. E, koleksiyonu fullleyelim ya. Hemen demirlerimizi alalım. Şimdi Cana bizim güzel bir yere yerleşmemiz lazım. Ya dağlık istemiyorum. Burası çok yüksek. Yani burası harbi çok yüksek. Burada bir yapı yapmaya çalışsak ya da bir arena yapmaya çalışsak imkanı yok, yapamayız. Onun için lan Creeper'ım patladı.
Evet patladı.
Aman diyeyim hocam, dikkat. Lazımsınız. Şimdi bakalım. Şu bölge çok güzel gözüküyor canlar. Bak haritada görüyorsunuz. Oraya gidelim. Orası düzlük arazi. Abi ne? Bu arada canlar bu mod güncellendi Hüseyin, sana da söyleyeyim.
Belli değil mi zaten yeni bir şey gördük. Bence yani yani.
Hüseyin Emir gel. Gel gel, çok iyi Pokemon buldum. Şuna bak. Evrimi var bunun.
Oğlum buluyoruz da alamıyoruz ki. Niye bana gösteriyorsun? Yok ki yani alamıyoruz dayı yok alamıyoruz.
Ama ama evrimi var. Lan lan mal Cobblepedia'nda bulunsun.
Alamıyoruz.
Cobblepedia'nda bulunsun. Zararım var.
Zararı var tabii. Beni sürekli buraya getiriyorsun. Yok ki Pokemon topumuz alamıyoruz zaten.
Aa bir tane daha yeni buldum.
Bayağı yeni var.
Oğlum çok fazla yeni Pokemon var. Biz nasıl hepsini toplayacağız? <laughs> İmkanı yok. Canlar bir şey diyeyim mi? Şu bölge çok güzel. Aa burası da varmış. Hüseyin Emir yanıma gel. Bence burada yaşayalım. <laughs> Ne?
Bu ne la?
Oğlum bilmiyorum, oyunun başında burada şey varmış bizim.
<clears throat> Bu ne böyle?
Böyle köy varmış.
Ha, ekmek, elma.
<laughs>
<chuckles>
Altın nuggetları al oğlum, lazım olur sonra bak. Oğlum bu evlere tek tek bakmamız lazım. Aa oğlum Pokemon buldum. Bu benim mi oluyor şimdi?
Tamam.
Hüseyin bak. Aa lan bu dekoratifmiş.
Ne la?
Dekoratifmiş bu. Pokemon heykeli var.
Güzel. Ben de buldum şimdi. Fluffy Rare'mış bu mesela.
Bir şey diyeyim. Nadir buldun. Güzel, al onları. Aha. Çok güzel trinket buldum canlar. Bir şey diyeyim, bence bu evlerden birine çökebiliriz. Biz burada yaşayabiliriz. Ne dersin?
Bilmem bakarız ona.
Yani canlar fazla iyi buralar ya. Ev yapacaktık da vazgeçtim burayı gördükten sonra. <laughs> Ne yapacağım oğlum? <laughs> Bildiğin şato gibi yer burası. Büyük bir tanesini seçeriz, orada kalırız. Mesela bakayım. Al işte burası yeterli. Aynen.
Çok temiz. Çok temiz alan. Ben bir ev için alan buldum. Bir istersen bir gel bak bakayım. Beğenirsen burada kalalım. Hatta üç yatağı var.
Beğendim say.
<laughs> Yatak sayısına göre mi beğeniyorsun lan?
Ya beğendim şu an. Oğlum loot topluyorum. Bir anda oraya niye yanınız? Gelemem ki şu an.
Ya arkandaymışım bu arada. <laughs>
Yine Rare. Yine işte biraz daha Rare. Rare o kadar da şey bir şey değilmiş demek ki.
Ama Pokemon heykelleri olması garip.
Güzel.
Beklemiyordum. Dürüst olayım. Tamam canlar, şu müzik listelerini falan bir kıralım bunlar. Tamamen işe yaramaz şeyler çünkü. Burada yaşayabiliriz bu arada direkt. Ben direkt burayı seçtim. Yani burası okey benim için. Hatta şöyle bir köyün genişliğine bakayım. Almadığımız bir yapı var mı? Yok. Bütün her şeyi toplamışız buradaki. Ve canlar şurada çok garip bir yer var. Oraya bir ara gideriz ama bu bölüm önce bizim bir mağaraya gitmemiz lazım. Uyuyalım mı Hüseyin? Sabah olsun bence.
Tamam.
Bu ev zaten heh, geldiğin yer. Burada kalalım diyorum ben. Bence çok güzel yer bulduk şu an.
Ya uyuduk.
Şu Rare'ları şuraya koysana ya heykel gibi.
İnşallah.
Ne bulmuşum bakayım. Aa, Eevee bulmuş. Eevee değil lan bu, neydi? Eevee miydi bu? Eevee doğru. Aa oğlum bu ne? Bu, bu ne? Bu ne Pokemon'u?
Onu ben de ilk defa gördüm şu an.
Rabsca. Aa bir şey diyeyim mi? Çok fena. Aşağıda taş kazma falan var. Şimdi çalışma masası yanıma aldım. Odunları yanıma aldım. Neyse bunlar senin. Ah nereye gittin lan? Ha. Şunlar senin.
Yukarıya ne oldu?
Ee,
Oğlum bunlar... Allah razı olsun ha.
dur demir kazma yapacağım lan sen şimdi. Aa.
Bende yapma. Bende var. Bende var.
Ha var mı? Tamam. Ee, fırın lazım olur zaten. Kömürümüzü aldık. Mağaraya gidebiliriz bence. Evet evin içinde... Lan oğlum. Tamam o bizim evde kalsın o tavuk. <laughs> O tavuk bizim evin olsun.
Ne yapacaksın tavuğu?
Tavuk tedavi edeceğim. <laughs>
Tavukları pişirmişim.
Şarkının devamını bilmiyorum, o yüzden eşlik edemeyeceğim, kusura bakma. <laughs> Bak bak eve girdiğim nasıl belli oluyor. Kapı açık bırakılmış. Aa oğlum al bunları lan.
Ne sen de sen de kapıyı açık bırakmışsın. Sanki sen farklı bir şey yapıyormuşsun gibi davranıyor ya.
Bu arada aprikonları aprikonları niye almadın sen?
Sen de aynı şey yapıyorsun. İstemedim, beğenmedim, hoşuma gitmedi, sevmedim.
Oğlum bunlar Poketopu yapmak için. Sonra diyor ki Pokemon'ları yakalayamıyoruz. Tabii yakalayamayız.
Beğenmedim.
Peki. Oo. Hadi gel bakalım. İşte mağara bulan bir birine birbirine söylesin. Oğlum ne bu acele, ne bu acele ya.
Buldum. Bulamadım.
Ne bu acele. <laughs> Aynen karşıda mağara benzeri bir yer var orası. Şu aprikonları da buldukça yakalamamız lazım. Hiç böyle etraf... Aa. Ha yok. Bu yeni Pokemon. Oğlum çok benziyor.
Ne?
Koyuna benziyor.
Koyun zaten.
Kafama tüküreyim. Run.
V S mi attırıyorsun?
Kazara v sattım. otuz level adam.
Hem ölecek hem zaten kazansan da senin şeyin yok.
Adam. Ha run'a bastım, tamam kaçtım kaçtım.
Nasıl kaçtın ya? Ben basınca kaçamıyor karakter.
Run'a basıyorsun sonra uzaklaşıyorsun oradan. Oradan böyle bildiğin koşman lazım yani. Kaçacaksın. Bu arada ben mağaraya girişi buldum galiba. Şu an ben ufak ufak buralarda takılıyorum. Canlar ilk bölüm klasik maden yapacağız. Başka çaremiz yok. Bu benim mi lan? Ha benim bu, doğru. Mağara bulamamışım, gelme.
Burada bu kadar var zaten, başka hiçbir şey yok.
Ama bir şey değil mi? Gene iyi. on tane demir. Copper'dan bir şey yapılıyor mu? Ee, Copper'dan Poke'de Pokemon topu yapılıyor, tamam. Copper da önemli bu arada Yusuf Emir. Direkt demir gibi kullanıyorsun onu. Önemli. Bu arada senin gittiğin yerden mağaraya giden bir yol var gözüküyor, haberin olsun.
Öyle bir şey yok ama.
Sanırım canlar buradan iniyoruz. Evet, zombi sesini duymaya başladık, çok güzel. Mağara buldum. Ee, ama bir salaklık yaptım. Kazım bir şey.
Bu ne lan?
Kılıcım yok, kılıcım.
Oğlum bir tane anıt gibi bir şey buldum. Bu ne? Kırayım mı?
Hiçbir fikir. Kırabiliyorsan kır, belki bir şey çıkar içinden.
Ama kırabiliyor muyum anlamadım. Bence kıramıyorum.
Kıramıyorsan da elleme.
Neyse deneyeceğim.
Ya da oraya checkpoint koy, ileride geliriz.
Deneyeceğim.
Tamam, dene.
Yani kesin kıramayacağım bence. Hazır mısın? Kesin kıramayacağım.
Dene oğlum, denemeden bilemeyiz.
Kıramadım. Yani kırdım ama elime gelmedi.
Hmm. Gelmedi, anladım. Ee, Hüseyin bu arada yanıma gelebilirsin. Çünkü mağara buldum. Ve şu an sakin bir yerdeyim hiç olmazsa nispeten.
Tamam.
Bir tane zombi geliyor sanki bize. Evet, zombi geliyor. Tamam güzel. Baltam da var. Hiçbir sıkıntı yaşamam artık. Arkandan creeper geliyor, bilgine sunulur.
Gelsin.
Şimdi canlar toplayacağız, avlayacağız. Malzemeleri eve götüreceğiz. Mağarada yeni Pokemon var mı onu çok merak ediyorum. Çünkü mağarada çok az Pokemon şeyi vardı. Çeşidi. Yenilenmiş olmasını isterim. Hemen fazla meşalemi alırım. O kadar. Ee, kömür harcı. Arkandan bu arada ordu geliyor. <laughs> Aha ver. Çökerim mis. Hop. Elmas bulabilirsek mükemmel olur tabi. O ayrı bir durum.
İnşallah ama çok zannetmiyorum.
Bence buluruz ya. Ama biraz daha aşağı inen bir yol bulmamız gerekiyor bu mağaradan. Şu an biraz fazla yukarıdayız. Kaçıncı kattayız? Yo, çok da yukarıda değilmişiz oğlum. on birinci kattaymışız. Bu arada mağaranın altına inen yeri buldum galiba, bakayım. Aynen. Burası daha da derine gidiyor. Aa, mimik buldum.
Ölmeyek.
Mimik buldum. Gel, mimik buldum. Bence sen direkt gel. iki üç tane mimik.
Mimik buldum da birimize gelecek ya.
iki tane var burada mimik. Biri şurada. Bak biri bu. Yok biri bak ha ya taba basınca görüyorsun zaten ya mimik. Bu mimik değil galiba. Bu mimik değilmiş. Karşıdaki mimik o zaman. Bu arada canlar demirleri falan alırım. Hayır bırak çocuğu. Bırak onu. Bırak lan. Eklem bacak. Creeper var, dikkat et, patlatma. Tamam iyi, mimik ölmedi. Hadi gel bakayım, atla üstüme koçum.
Oğlum niye burada beş yüz tane creeper var ya?
Sorgulama. Mıknatıs mı o?
Evet.
Ya, oğlum e, ne? Yusuf bu varilleri aç. Varilden elmas çıktı.
Oha.
Dört elmasımız var şu an.
Çok iyi.
Fazla iyi. O ne lan? Oğlum bu mağarada böyle halde bulunuyor muydu bu? Golbat. Yavrum sen böyle büyük halde bulunuyor muydun? Germe beni ya. Bu arada niye aynı anda dört tane zombi spawn olup bana doğru geliyorsunuz? He? Ben sevmiyorum böyle yakın temas. Uzak dur. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Teşekkürler. Hop. Şimdi burada candan mimik var. Mimik büyük ihtimal buranın tam altında burada. Üstüne bir zombi geliyor bu arada. Onun farkındayım. Artık gelemiyor. Şu an mimiğin üstüne düşeceğim. Evet. Anam. Lan dalacağını hiç düşünmedim direkt. Hadi güzel bir şey ver. Eee, Suda hızlı yüzme geldi. Yani iyi değil. Elmas buldum. Hüseyin paslandı ya.
Çok iyi. Ben bayağı el-, harbiden paslandım, yaşlandım ben.
Nerede o eski? Aha. Anıt gibi.
Ben anca, anca copper buluyorum.
Anıt gibi bir yer buldum. Aa, burası fosil. Dur. Canlar, burayı kaydedeceğim. Fosil. Burada canlar bakın şöyle yapma bak, bunlar çakıl olmasa hemen görüyorsunuz. Bak çakıllar farklı. Bunlar Pokemon fosili. İnşallah oranını arttırmıştır. Geçen sezon az küfretmedim çünkü. Hop.
Kesin artmadı.
Bilmiyorum, o kadar update yapmış oğlum, onu da <laughs> yükseltmiştir herhalde. Oo, ben daha da derine inen yol buldum. Evet, burası bayağı elmas dolu, güzel. Güzel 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 güzel. Redstone'a bir işe yarayacak mı? Onu bir almam lazım, bakayım. Yaramıyorsa canlar almayacağım direkt Redstone'u. Muscle Band. Choice Band. Aa, bunlar yoktu eskiden. Eject Button. Bu ne oğlum? Manyetik şey. Electrizer görüntülerini değiştirmiş. Aa. Ha tamam. Tamam, gereksiz. Yani bir stack Redstone bize ömür boyu yeter gibi geliyor şu an. Öyle bir info vermiş olayım.
E M C yok mu zaten?
Yok. <laughs>
Bu, olur o iki bölüme büyük ihtimal.
Olamaz çünkü modun yapımcısı güncellememiş bu sürüme.
Aaaa.
<laughs> E M C modu yok mu?
Aa, ben oynamam, ben oynamam. Bu kadardı. Bu bölüm son bölüm, haberiniz olsun, bilgilendirme.
<laughs> Vallahi ben de çok acı içindeyim. Ama yapacak başka şeyim yok. Yani imkanım yoktu. Eski sürümü de kullanmak istemiyorum çünkü Pokemon'un son sürümünü oynamamız <laughs> gerekiyor. O yüzden böyle bir acı e, anımızda paylaştık canlar. Bu arada kaç elmasım oldu? yedi elmasım var. Vallahi tertemiz. Bir kazma yaparım birazdan canlar bu kazma kırılınca. Artık bir dahaki bölüm şeyleri falan toplamaya başlarız ya. E, poke ağaçlarından bir...
Varillerden elmas falan çıkmıyor bu arada. Bana kemik ve vagon çıktı ya. İkisi iki tane görmüştüm.
Biraz e, nadir çıkıyor galiba o. Çok emin olmamakla beraber çünkü bana çıktı yani. Oo. Bunlar Nether'da canlanan Pokemon'lardı. Artık burada da mı canlanıyor bunlar? Love diye. Peki. Aa, Hüseyin'in şeyi buldum.
Heh.
Çarklı Pokemon'u buldum. Çark gibi olan. Neydi bunun adı?
Güzel.
Klink Klink. Tamam onu. Aa, Ametist. Aa, normal Ametist'miş ya. Yani şey zannettim. Ee, Pokemon'lara Megamon hale sokan var ya. O var çünkü.
Hı hı.
O var. Ee, onun şey zannettim. Değilmiş. Şimdi canlar elmas kazma yapacağım. Çünkü kazmamı kırdım ve artık hakkım olduğunu düşünüyorum. Evet, teşekkürler. Yani birazcık Block of Amethyst aldım. Kullanacağımızdan değil bu arada. Elimizde bulunsun diye aldım. Aa, Glimmet. Oğlum harbi. Daha önce bulamadığımız Pokemon'lar biraz sık çıkıyor şu an. Ben çok fazla görmeye başladım.
Ara, ara, aradığımız zaman çıkmayacak onlar bir daha.
Ya sus dur ya. Moral niye bozuyorsun hemen? Oğlum niye bu kadar fazla zombi spawn oluyor? Tek başlarına dolaşmıyorlar. Üçlü dörtlü falan geliyorlar yani. Hop ver.
Oğlum böyle bir ejderha yok da ejderha görüyorum şu an.
Harbi mi diyorsun?
Kocaman. Ejderha mı yılan mı bilmiyorum da Oryx diye bir, ben bunu hiç görmedim şu ana kadar.
Bakayım mı yanına, geleyim mi?
İstiyorsan gel.
Tamam geleceğim bir dakika. Hani nerede?
Bu ne lan? Bu normalde po- e, Pokemon'da olan standart bir Pokemon ama ben bunu mağarada görmemiştim.
Ben bunu hiç görmedim.
Görmedim ben de. Aa bu ne? Ha, Spinarak, tamam hatırladım. Aa e, u dur bir dakika. Canlar burada bir savunma yapmamız lazım çünkü Goblin nereye gitti? Hah, Goblin gitme. Tamam. Şakasın. Hah, aynen. Süper. Çünkü canlar bunda ticaret yapıp daha karlı şeyler elde edebiliyoruz. Aynen bu şekilde. Ee, bakayım. Şirketten bakırdan bakır elde edebiliyoruz. Güzel. Yani her türlü kâra geçeceğim. O yüzden kullanırım, umurumda olmaz.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Çok fena öleceğim.
Sıkıntı yok. Ölürsen bana gelirsin ya yanıma. Aynı yerdeyiz zaten, takılıyorsun.
Öldüm. Aha öldüm.
Aa, Aa karşıda mimik var. Mimik mi o? Mimik evet. Ve niye etrafında üç tane creeper var bunun ya? Siz neyi koruyorsunuz oğlum? Hemen karşıda da var bir tane galiba. Bu mimik değil bu arada, bu normaliymiş. Ha aynen. Patlama. Tamam. Kağıt çıktı. Altın. Altın elma. Olur ver. O mimik galiba. Değil. Ee, mimik şurada. Aynen mimik burada. Ama nasıl ulaşacağım o mimiğe? Ulaştım. Şimdi çok hareketlisin. Anlaşılıyorsun direkt. Haberin olsun. Uzak dur. Tamam. Havada vururum valla. Oo, tamam. Çok güzel geçirdim de. Bu ne? Aa, ateş hasarına karşı dayanıklılığım var. Güzel. Olur yani şu an. Herhangi bir sıkıntım yok. Tamam güzel. Ee, bu arada şey buldum.
Ne?
Ee, Megamon'un şey şu dur. Megamon yapmak için gereken şey vardı ya. E, ametist bilmem nesi. Ondan buldum.
Tamam.
Aynen tam da üstündeymişim şu an.
Güzel.
Hop, şimdi bu hangi Pokemon'un? Onu da bulmak lazım dur. Şimdi cana çok fazla gereksiz malzeme envanterimde birikti. Yani Runic Chrome oraya at ya. Sanki kullanacağız ha. Ee, şunu at tamam. Şu kitapları da at. Bunları zaten modu biliyorum ki. Heh. Şimdi bakalım neymiş bu? Ya Thunderstone çıktı. Ee, Megamon yok bunun içinde. Üzdü, üzdü, üzdü. Tamam. Ee, bu arada ufak ufak eve gidebilirim bence. Ee, kırk tane demirim falan var.
Tamam.
Zaten e, bir dahaki bölümün şeyle uğraşmamız lazım. Pokemon'ları yakalayacak o topları bir şekilde elde etmemiz lazım. Bu arada kemik falan çıkıyorsa onları al ha. Başlangıçta, çünkü başlangıçta şöyle bir sıkıntımız var.
İnşallah.
Ee, ne denir ona? Ateş koruması mı aldın cidden? Şakasın sen. Lavın içinde bir ateş koruması aldım. Aa bu ne lan? Ha bu vardı zaten, tamam. Patla Necmi. Şimdi ben eve geldim. Tavuğumuz hala burada bekliyor bizi. Can şunları atalım. Yeni bir sandık yapmamız gerekecek.
Yaparsın.
Yapacağım zaten. <laughs> Yapmak zorundayım çünkü o. Adam gibi koy döverim bak. Kömür, redstone, emerald.
Yani ona söz veremem ya. Büyük ihtimal adam gibi koymayacağım.
La oğlum madenleri bir yere koyacaksın. Zor bir şey yok ya. Köre versen koklayarak bulur zaten madenlerin ne olduğunu. Heh, tamam oldu. Güzel. Şimdi canlar bakın bunları yaptık. Elimizde üç farklı apricorn var. Avantaj mı? Avantaj. Ee, hiç olmazsa bazılarını aramamıza gerek olmayacak. Kemik sıkıntımız var mı? Bende on üç tane kemik var.
Bayağı düzenli koymuşsun ya, tebrik ediyorum.
Sağ, sağ sandığı kim takar şeyi? E, düzeni. Sol sandık önemli. Oha adam redstone sömürmüş. Ma Aa lapis. Ben hiç bulmadım lapis mesela. Güzel denk getirmişsin. Şimdi Hmm, elimizde bu arada canlar çok önemli bir... Bir şey şundan buldun mu hiç?
Neyden?
Şu elimdekinden.
Hayır bundan buldum. Bu ne?
O sağ tıklanı fırlatılabiliyor doğru hatırlıyorsam.
Hayır fırlatılmıyor ama üç vuruyormuş öyle diyor.
Ha oğlum o altın çok hasar vermez ki o.
Ne ama niye böyle bir şey var?
Bu çakram, bu silah ya. Ya bunun elması var mesela, öyle düşün. Hani sana gelen dandiriyi. Neyse canlar biz bu bölüm burada bitirelim. Bir dahaki bölüm artık çok güzel bir şekilde Pokemon çiftçiliğine başlayacağız. Artık ilk Pokemon avlarımızı orada başlayacağız. Bu bölüm çünkü yapacak bir şey yok. Malzeme lazımdı bize. Malzeme topladık. O zaman bir dahakine görüşmek üzere.
Zönk!
Neyle vurdun lan?
Kalbimle.
Yürü git lan. Vursana bir daha. Hoşuma gitti. Hadi bakalım. Bay bay.
Uh, ne güzel vurdum öyle.